Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda sizinle yine bir yayınımda bir program düzenlemek çok güzel. Bugün İstanbul Beykoz Çavuşbaşı'nda besicilik yapan Kemal Erkan, Eşref Gedikli abilerimizin Instagram hesabımdan beni davet etmesi üzerine geldim. Burada onların çiftliğini size kısaca tanıtacağım. Her zamanki gibi videomu izleyip beğenide bulunan, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Elleri dert görmesin, Allah razı olsun. Çiftlik arkamda. Şimdi gireceğim. Uzaktan bir çekim yapayım dedim. İnşallah beğenirsiniz. Buradaki kurbanlık Beykoz bölgesinde bulunan kurbanlıkların fiyatlarını, nasıl, baskül ağırlıkları nedir, ayakta satışları nedir, hepsini soracağız. Size takdim edeceğim. Videomu inşallah beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şöyle bir girelim, tanışalım. Arkadaşlar şuraya şöyle göstereyim. Ormanlığın içinde çiftlikleri. Şurada da bir kara kaçan. <laughs> Şu karşılar hep ıhlamur ağacı. Burada müthiş bir ıhlamur kokusu var. Yani insanın çekip çekip boşaltası geliyor bu kokuyu. Yani çok güzel ıhlamur kokuyor. Yani İstanbul'da böyle yeşillerin içinde bir yer çok güzel yani. Hayvanlar burada. Kurban besiciliği yaptığı için aslen Amasya Taşova'da çiftlikleri varmış. Oradan getiriyorlar. Kurban zamanında burada satışlarını yapıyorlar. Erkan Bey ile Eşref Bey. Birazdan gireriz. Hepsini öğreniriz. Arkadaşlar Kemal Bey ve Eşref Bey Oftaş Besi Çiftliği, doğru söyledim değil mi?
Evet efendim.
Beykoz Çavuşbaşı.
Çavuşbaşı.
Gerisini siz anlatın izleyicilerimize. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Burayı ne zaman kurdunuz?
Biz asas besi çiftliğimiz Amasya'da. 5 yıldır burada kurbanlık satıyoruz.
Evet.
Allah'a şükür malımızı satıyoruz. Bizim tek sıkıntımız bu sene yem fiyatları. 85 liraya aldığımız yemi 162 liraya alıyoruz. Tonunu 680'den aldığımız samanı 1350 liraya alıyoruz. Besicinin bu konuda çok büyük sıkıntısı var.
Evet, şimdi siz üreticisiniz. Bu sıkıntıları yaşıyorsunuz. Tüketici, yani kurbanlık kesmeye gelenler de bunun çoğunu bilmiyor. Fiyatları yüksek diyorlar ama siz kafa kafaya gidiyor yani şu anda.
Biz
Zararına diyebiliriz belki.
bu sene para kazanmayı unuttuk. Sadece yemciye olan borçlarımızı ödemenin şeyindeyiz. Para kazanmayı, biz kar etmeyi bu sene düşünmüyoruz. Sadece yemciye. Bu şartlar altında zaten yem fiyatları böyle giderse Türkiye'de ne besici kalır ne kurbancı kalır.
Aynen.
Kalmaz.
Doğru söylüyorsunuz.
Kalmaz yani.
Kemal Bey de bana Instagram hesabımdan ulaşmıştı. Hatta bugün Tuzla Aydın'da da çekim yaparken kapanışta bir şey yapmıştık. Onunla birlikte yapmıştık. Tekrar hoş bulduk.
Hoş geldin abi. Sağ ol.
Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. Yerimiz burası.
Yani siz de...
Çavuşbaşı'ndayız biz.
Evet.
Bütün arkadaşlarımızı, bütün takipçilerimizi davet ediyoruz. Kurbanlıklarımız 33 lira baskülden gitmektedir. Kesimlerimiz mevcuttur, hisselerimiz de mevcuttur. Gelen arkadaşlara biz yardımcı oluyoruz. Gelenler buyursun gelsin, çayımızı, çorbamızı, yemeğimizi yesinler.
Ya gelsin bir kere bu şöyle gösterelim yine şu ormanlığın içinde var ya.
Yerimiz güzel.
Yani. Samanları da yine yıkmışsın abi. Tabii. Kurbana kadar hayvanlara bakacaksın. Şu anda bunlar hepsi emanet yani.
Evet. Yemlerimiz de mevcuttur orada zaten
Tabii tabii.
Hı hı.
hayvanların sol tarafında.
Evet.
Hayvanlarımıza biz elimizden geldiği kadar bakımlarını yapıyoruz. Sağlıklı veteriner eşliğindedir.
Hepsi pasaportlu.
Hepsi pasaportludur, sağlıklıdır.
Evet.
Hiçbir sıkıntıları yoktur. Kapakları hepsinin atmıştır.
En önemli şey.
Evet. Kapakları atmıştır, kurbanlıklar hazırdır.
Kapaksız.
Gelenler.
Girelim birazdan onlara da bir fiyatlarına bakalım, öğrenelim. Kemal abi, birinci diyelim dükkan ya da ahır, çadır.
Birinci çadırımız, evet.
Şimdi burada hayvanlar standart kilo gibi bu taraf. Bu taraf biraz daha büyük.
Evet, bu taraf, sol taraflar standart. 450 ile 470 kilo arasında değişiyor.
Şunun fiyatı Kemal abi nedir?
Bunun fiyatı 15 bin lira çekiyoruz onlara. 14,5'a kadar veriyoruz onları.
Evet.
Canlı ağırlığı da 470 kilo civarındadır.
Baskül 33'e kadar ama bunun baskülü
Bunun baskülü, bunları baskül vermiyoruz. Tek fiyat olarak belirledik bunları.
tek fiyat.
15 bin lira olarak veriyoruz. Ama arkadaşlar, gelen arkadaşlara 14,5, 14'e kadar da inebiliyoruz.
Mal almadan giden yok burada yani.
Yok, mal alan arkadaşlarımız sağ olsunlar. Herkes gelip mağdur olmuyoruz.
Tamam. Şöyle yatıyorlar, dinleniyorlar. Bir de bizim halkımızda şey var. Siyah hayvan.
Evet, siyah hayvanın derler eti güzel olur. Kendini belli etmez. Kiloda daha fazla olur diye böyle bir şeyimiz var. Hobimiz var insanların. Aslında hiçbir alakası yok bence.
Şu da güzel.
Hepsi güzel abi. Bizim hayvanlarımız hepsi besili, sağlıklı.
Doğru.
Hepsinin kimlikleri var. Aşıları tam.
Hı hı.
Hiçbir sorunları yok. Bu taraf tek tip böyle komple. Bu taraflar farklı.
Şimdi şöyle geçelim. Gösterelim. Bak kalktı.
Biraz rahatsız yatsınlar, kalksınlar. Onlar artık rahata biraz düşkünler.
Yani.
Et alması için yatması gerekiyor.
Bunun da fiyatı aynı mı?
Aynı.
Aynı.
Bu taraf Aytekin abi komple aynı fiyattan veriyoruz.
Evet.
Sol tarafı da 33 liradan kapı açıyoruz.
Baskül 33 kapı açıyoruz.
Evet. 32'ye kadar verebiliyoruz.
Şu hayvan.
Bu 540 kilo.
Evet.
16, 17'ye kadar verebiliyoruz onu.
17'ye kadar.
Evet.
Şu.
O da 575 kilo. Onu da 18 civarında verebiliyoruz. Gelen arkadaşlar tabii ki pazarlık payımız vardır. Yardımcı oluyoruz.
Evet.
Elimizden geldiği kadar.
Yat yat. <laughs>
Yata yata et alacak Aytekin abi. Yemi yediler mi sabahleyin keyifleri keyifler.
Şöyle gidelim. O çıkıştan da öbür çadıra girelim. 5 yıldır da bu işi yapıyorlar.
Evet.
Onu da öğrendik. Yeri Beykoz Çavuşbaşı'nda. Yani ben İstanbul'da böyle yeşillik bir yer fazla beklemiyordum ama iki yere gittim. İkisinde de maşallah.
Bu benim yeğenim Kadir Ali Kalın. Bu da benim oğlum Umut Erkan.
Ha. Nasılsın abicim?
Takipçi.
İyi abi sen.
Seni gördüm, mutlu oldum. Geldik bak burayı, sizin çiftliği çekiyoruz. Videomu da izlersin. Kendini de seyredersin inşallah.
İzle.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar benim için geldi. Babası dedi Aytekin abin geliyor.
Bu da veteriner olacak.
Oo.
Uludağ Üniversitesi'nde okuyor.
Çok güzel. Hani tamamen hayvancılıkla ilgili her şey o
Evet.
Biz de herkes sever hayvancılığı bizim şeyde.
sektörde gidiyor yani.
Hem yöre olarak hem de insanlar olarak biz severiz aile olarak da.
Öyle olacak zaten, bu işi sevmeyen yapamaz abi.
Yapamaz abi. Yok abi.
Ticaret olarak bakmayacaksın buna.
Uğraşamaz abi.
Kesinlikle.
Çünkü bir hayvan çocuktan daha çok ilgi bekliyor.
Evet.
Kesinlikle.
Seveceksin, tarayacaksın. Öyle basit bir olay değil bu işler.
Evet.
Aytekin abi sen daha iyi biliyorsun. Her tarafı gezdiğin için.
Elimizden geldiği kadar geziyoruz. Siz gidin oturun abicim. Tamam mı? Görüşürüz yine.
Hayırlı kayıtlar.
Yıllar abi görüşürüz.
Eyvallah. Şunun fiyatını soracaktım ben Kemal abi.
Bunun fiyatı 21.000 lira.
21.000 lira.
Evet.
Maşallah diyelim. Öbür çadıra da geçelim.
Bu Aytekin abi 780 kilo.
780 kilo.
Evet.
Biraz asabi gibi.
Evet biraz asabi bu.
Çünkü kokumu almaya çalışıyor.
Evet öyle.
780 kilo.
Fiyat dedik mi?
Buna fiyat demedik daha. Arkadaşımıza verdik onu, geldi böyle kafadan kendi aldı gitti onu 22 bin liraya aldı.
<laughs> Arkadaş olunca öyle oluyor birazcık.
Evet. Ya, kıramadık onu. Şimdi hep arkadaş, eş dost arkadaşlarımız geliyor. Kıramıyoruz onları. Bunu inşallah inşallah herkesi bekliyoruz abi.
İnşallah başkaları da gelir.
Yerimiz müsait. Buyursunlar gelsinler.
Tabii canım. Gelip bir çay içsinler en azından.
Tabii abi yemek, çay.
Şu ıhlamuru bir koklasınlar.
Evet, temiz hava, temiz su.
Hı hı. İşte bak. Bu da bayağı randıman vermiş.
Evet abi, hepsi randımanlı abi. Bizim randımanımız %65.
Evet. Buna ne diyoruz Kemal abi?
Buna da 22 bin lira diyoruz abi. Tabii ki pazarlık payımız da var.
22. Evet. Yanındaki de maşallah.
Evet.
Bu çadır biraz
Buralar biraz, biraz daha büyük.
büyük.
Kafaya büyükleri koyuyoruz. Görünüm olsun diye gelip insanlar büyük hayvanı daha çok sevdiği için.
Aynen. Büyük olsun ucuz olsun.
Büyük olsun. Aynen öyle, doğru. Bence de.
Ama bulamıyoruz. Öyle. Çünkü girdiler, üreticinin maliyeti belli.
Abi yem belli. 145 liradan aldığımız yem 162 lira oldu. Geçen sene yem 85 liraydı. Şu 3 aya da 3 defa zam geldi. Şimdi bu da bize de yansıyor, tüketiciye de yansıyor, herkese yansıyor. Saman 800 liraydı, 1350 lira oldu. Bu da bunlara hepsine yansıyor. Nakliyesi var, mazotu var, burada bakımı var, işçisi var, sigortası var, kaskosu var. Bunların hepsi kaskolu, sigortalı hayvanlar.
Yani
Veterinerde bakımlı. Veterinerimiz var. İki tane veterinerimiz var. Gelip kontrolünü yapıyor. Bütün hayvanlarımız kapaklı. Hepsi bakılmış. Tarımda.
muayyer diyorum ya ona. Gelip bakacak hayvan.
Evet.
Şu da güzel.
Hepsi güzel abi.
Ne diyoruz buna da?
Buna abi 20 bin lira diyoruz.
20.000 lira. Evet. Maşallah maşallah.
Hepsinin aşıları tam, şap aşıları tamam. Hiçbirinde bir hastalık yok.
Bunun da fiyatını alalım.
Abi bunu 19 bin liraya verdik.
19.000 liraya verildi.
Evet.
Kaç kilo?
Abi bu 680 kilo.
680 kilo. Şuradan var ya atlayıp şu tepeye çıkasım geliyor ha.
<laughs> İhlamur ağaçları burada var işte. İhlamur bunlar.
He.
İhlamur ağaçlarımız.
Şöyle görüntüyü de alalım çadırı. Evet. Çok meraklı meraklı bakıyorlar.
Bu taraf ayakta, bu tarafta yatıyor. Öyle. Yatın bakalım. Arkadaşlar İstanbul Beykoz Çavuşbaşı'nda beni davet eden Kemal Erkan Eşref Gedikli abimizin çiftliklerini sizlere tanıttım. Umarım hayvanları beğenmişsinizdir. Bu bölgeye yakın bu çiftliği görmek isteyen, kurbanlık almak isteyen olursa Kemal Bey'imi bulur.
Buyursun.
İletişim numarasını videomun açıklama kısmına da bırakacağım. Gelin görün. En azından tanışın.
Buyursunlar. Buyurun gelsinler, bizi tanısınlar.
Değil mi?
Bizden memnun olsunlar inşallah.
İnşallah abi. Yani yer çok güzel.
Sen de Aytekin abi geldiğin için sana da çok teşekkür ederiz. Eline ayağına sağlık.
Allah razı olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun sen de. Buyursun arkadaşlar, çavuş başındayız biz. Gelen arkadaşlarımıza yardımcı oluruz.
Tabii ona eminim. Yani beni Tuzla'dan buraya kadar zahmet edip Tuzla'dan aldı buraya getirdi. Gerçekten teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz abi, ne demek ya.
Eyvallah.
Her zaman yanımızdasın, sağ olasın. Sen hayvancılar için çok önemli bir kişisin ya. Seni takdir ediyoruz bu konuyla ilgili.
Takdir ediyoruz ve videomu da beğenide bulunuyoruz. Yorum atıyoruz.
Evet doğru. Onu da
Bunu da birazcık özen gösterirsek arkadaşlar. Yani sizin beğeniniz benim şu alın terime bir katkıdır.
alın ter.
Yani
Aytekin abimi takip edelim. <laughs> Beğenilerimizi yapalım, yorum yapalım. Biz de yapıyoruz, siz de yapın arkadaşlar. Yayalım bunu.
gel gel sen de gel.
Gel Umut, gel Umut gel.
Gel. Umut'u da katmazsak olmaz yani.
Evet Umut, o da bir fenomen. Gelsin baksın o da seni sağ olsun.
O yani beni görmek için buraya geldi. Gel.
Gel abi gel.
Sen ne diyorsun? Bir şey demek ister misin?
Gelsinler abi, açız ya.
Açız. Aytekin abi seviyoruz, destekliyoruz.
Beğeniye bulunalım, yorum yapalım.
Aytek beğeni de bulun.
Eyvallah. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, dediğim gibi beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.
Allah'a emanet, güle güle, sağ olun.